Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin 2 Global'da kuşak sistemlerini biraz anlatmak istiyorum. Şu an mikrofonu yerini değiştiriyorum. Buradan yani bizi izleyen bir izleyicimiz, şu değil pardon, bu değil. Bu Türk mü diye bakacaktım. Leopara buradan sonsuz saygılar, teşekkürler. Şimdi bir adet kuşak yapacağız ama ince kumaşımız yok. İnce kumaş diyelim. 3 hepsi. Hadi 70 tane alalım. Yetersiz bakiye. Şunları çekelim mecburen. 7 8 oldu. Ah, olmamış. Alamamışız. Satılmış. Bunu da aldım mı 10 tane olacak. Şimdi bakalım ötekinlerden, ay, ötekinlerden neyimiz eksik, neyimiz fazla, ona göre yapalım. Şamanda var mı? Bir dakika bakmak istiyorum. Malzeme hani oluyor bazen bunlardan. Şimdi en çok şundan yapabiliriz mesela ama paramız çok da yok ya. Şunda ne istiyor? Mücevher öğesi. Bundan alırsak şunları da tamamlayabiliriz. Bunlar ucuz çünkü, şu pahalı sadece. Bakalım. Eğer 700k 800k ise yapıştırırız derken birem. Şöyle 5x. Bu da bir ama neyse, yapacak bir şey yok. Çıkaralım her şeyi. Eğer bu kaç tane lazım? 3 tane lazım. Şöyle bir hemen çek şunu. Kırmızı ejderha. Kırmızı ejderha. Çali. Bundan kaç tane lazım? 2x al. Astır. Ben niye direkt bunu çekmedim? Neyse, kazık yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 1.5 hem de böyle girdi. 21 emiş geldi. Emily. Şimdi bir üst kademeye atacağız. İnşallah geçer. Geçerse bununla birleştireceğim. Bununla birleştirdikten sonra bununla birleştireceğim. Şunu yok. İlk bunu koyacağım. Sonra bunu. Abi hep başarısız oluyor. Hep başarısız oluyor. Arkadaşlar bundan önce tam 10 tane daha yaptım ya. Bir tane kişiye özel yapardım ya. Kişiye özellerin tanesi 2T ya. Lanet olsun ya. Şunu şöyle alalım artık, şunları falan satacağız yani. Aa, paramız olmuş biraz. Of ya.
Lucifer sandık. Lucifer 2 2 800 2 799. En başta bizimki çıksın. Aynen. Üstün nesnesini de koy. Küçülen kafa 4M. Evet. 3 9 9 9 9. Arkadaşlar bol bol kule yapalım. Ben bu kuşağı yapmak istiyorum. Kişiye özel bir tane kral kuşak yapmak istiyorum. Şöyle bir şey. Daha yeni gördüğünüz gibi ben kral kuşakla hakim kuşağı birleştirdim. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Elinizde en çok neyin malzemesi varsa ona göre yapın. Şimdi haydi kuleye gidelim. Kule. C4. C4 diyelim. Arkadaşlar C4'e gelsin. Şeytan kulesi. Yaptı mı yapacağını? Yaptı. Hemen CH4'e geçelim. Ben kulenin en üstünde değil, 4. 5. katta açarım demircide. Artı basarım, ondan sonra yakarım, üste geçeriz. Haydi goodbye. Ve son mühürümü de açtım. Şimdi krala dalacağız. Ama bu kadar kişi var. Zaten bana item mitem düşmez. Hani benim kesmemin bir faydası yok diyecektim ama kimse gelip kesmiyor. Madem kesmiyor, bir tane kuyumcu çıkarırız o zaman. Kardeşimizi de kesmeyelim. Allah, silahçı çıktı. ET çıktı. Şöyle eldivenimizi de çıkaralım. Bir bakalım basacak bir şey var mı? Derken vardı diye hatırlıyorum. Depo. Aynen var. Basalım mı gençler? Şamanı yürütmeye üşendim. <laughs> Direkt buraya ışınlanıyorum. Haydi bismillah. Hoppala, artı 7 oldu. Ben bunu neyle basarım? Ne istiyor? Buz parçası artılı bedava. Yükseltme bende mavi inci yok. Buz parçası artılı o da yok. Bir bakalım hemen. Mavi. Ne gerek var ya? Şamanda basım gitsin ya. Şimdi videoyu şey yapıp da orayı gösteremeyeceğim ya. Kapatıp şey yapıp baskeç yapacağım. Tabi para almamız lazım. 300 500 300 500 300 500.
Yandı. Hiç gerek yok fazla şeye. Üst katta o zaman görüşürüz demeden önce ben bir şey demek istiyorum. Eğer TR videolarında gelmesini istiyorsanız TR videosu çekebilirim. İtem tanıtımı falan. Benim TR'deki çarım da iddia etmeyeyim de yani güzel sağlam bir çarım var yani. 55 level zihinsel PL'li falan G'li. Eğer dilerseniz TR videosu da çekebilirim. 75 level PL büyülü suram da var hani event olsun, hani Paskalya eventi falan gelecek. Eğer dilerseniz Paskalya eventinde video çekebilirim ve bu arada arkadaşlar evimizi taşıyoruz, yani taşınıyoruz. Çarşının göbeğine, yani annemin iş yerine yakın olacak, hani otobüs falan cartı curtu taksi olmasın diye. Birkaç gün videoya gelmeyebilir diyeceğim de zaten 2-3 günde bir video atıyorum. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Neyse üst katta görüşürüz. Ya Azrail'i kestim. Videoyu açmayı unuttum. Küçülen kafa ince kumaş falan attı bir de sandık. O kadar. Kimse gelmeden bir daha çıkalım. Haydi bakalım. Bu sefer neyci çıkaralım? Bana hiçbir şeyci lazım değil aslında ona bakarsan da. Ona bakarsan ne ya? Bu adam da sürekli dalıp dalıp duruyor da. Neyse. Ah, ruh taşı çıktı. Yeah. Aç taş sanatı. Of of dedi, zırhçı çıkmış. Zırh mı? Bakalım zırh ne basabiliriz, ne basabiliriz. Hemen bir şamana bakayım. Haydi bakalım. 41 levele şaman çeliği verdim, artı 4. 5'e basacak. Sonra şamanla 6'ya basacağım. Bununla 7'ye basacağım. Çok güzel hayal. Çünkü yakacak. Az önce de yaktı. Çok cenabet biri. Haydi bakalım. Yandı ya. Allah her şeyi yakıyorsun ama hadi hayırlısı. İnşallah yakıyorsundur. <laughs> Geçti diyor. <laughs> Şaka yaptım. Az önce yaktıydı ama. Az önce bir tane zırhımı yaktı. Şey zırhımı demişim. Silahımı galiba, hatırlamıyorum. Haydi bakalım. Şamanda artı 6 oldu. Planı dediğim gibi uyguluyorum. İnşallah geçer. Hoppa, artı 7.
Oh shit. Haydi bakalım Azrail'e gidelim. Gidelim Azrail'e. Haydi bakalım bir tane vur patlatalım, ne düşecek? Büyü çözme, yaşama isteği. Neyse çöp. Aynen bir tane anahtarımız var. Şöyle öfke. Öfke bukta bakın gördüğünüz gibi hemencik öfkeyi yaktı. Neyse bizim için önemli olan yakıp yakmaması diyemedim. Yani sonuçta öfkeyi açtım açtı. Buga girmiyor. Gel köşeye gel. Gel evladım. Gel bakalım gel. Ömer efendim. Ay ışığı kasacağım mı? Kasmıyor. Ya lanet olsun yo. Lanet olsun yo. Neyse ince kumaş, küçülen kafa, güzel şeyler attı. Ben buna demiyorum. Lanet olsunu ben dikeme söylüyorum. Evi taşıyoruz. Nakil işlemleri yaptım. Nakil. Gidecekmiş. Evet. Daha gitmedi. Oyundan geçti. Her neyse. Videoyu yetiştirmeye çalışıyorum işte. O yüzden bir an önce bitiririz inşallah videoyu. Bandicam süresini ayarlamamışım. 10 dakika çekti. Bir 10 dakikada çekeceğim ve bitireceğim. Bol bol kule yapacağız. Kuşak sistemi yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü oyun bize izin vermiyor. Neyse. Bakalım ince kumaşlara. İnce kumaş. 12 saatte kaç? 12 saatte kaç? Neyse videoyu durduralım, bir daha kule yapalım. Kopmaya hazır mısınız? Ne dansı ya? Ne dansı ya? 12 saatte 1500 kasarsın. Derken gitti. Hadi bir çöle gidelim. Yok bir çölü orta. Hadi gidelim. Evet gençler geldik ve GM'nin dediği gibi kopmaya nasıl hazırız? Hemen açıklayayım. Gördüğünüz gibi herkes beyaz bayrak.
Eğleniyor muyuz gençler? Çöl ortası demedim ya. Nereye dedi? Neyse durduralım bakalım, ileride belki bir şey olur. Açarız videoyu. Hadi bakalım. Ya dursana yerinde ya. Ne diyor ya? Yancısı ne haber? Ne yancısı kardeşim? Niyedir senden? Şu adam Türk değil. Şu. Roman. Haydi bir şey düş, haydi bir şey düş. Haydi düşmez. Niye düşsün? Bu da mı yabancı? Türk. Birine 14K vurdum ama kime? Oğlum aa biz CH1'e geçeceğiz ya. Kanal 1. Kanal 1'e hemen geçelim. Üf, çöle bak. Kopuyor muyuz gençler? Ana altıgen attı lan. Ne kestiler bunlar? Haydi alalım bakalım. Dilencilik yapalım. Haydi bakalım kim alacak? <laughs> Ben aldım. O kadar kişinin içinde ben aldım. Efsun nesnesi çıktı. Neyse gençler, hadi kopalım. Nerede şamanım? Haydi zehiri düşer mi? Tüh. Burada şunları basalım. Şundan şöyle bir tane ayarlayalım. Ha, varmış. Şöyle bir tane delici. Şöyle bir tane şu. Şu. Nereden bileyim senin Türk olduğunu? İsmin çok belli zaten. Kasma var ya. Bu oyunda nerede çok kişi varsa kasıyor. Kesin kasıyor. Oyunda sıkıntı var.
Bu videoluk böyle olacak yani. Şu canlılık iksirini ben alacaktım da neyse gitti. Şöyle şunları da açalım. Şu sağlama benziyor. Nereye gitti o adam? Şu. Bunları da keselim. Eğleniyor muyuz? Abi çok ya. Videoya çok yansıyacak. Normalde fazla kasmıyor ama hani şöyle yapsak, gizle desek. Vallahi ben eğleniyorum. Biraz saçma oldu. Ben buraya çağırdı. Biz de adam kesiyoruz yani. Hah, Batu dayı daldı bize. Kesecek bizi. Bakalım kim ölecek. Vuruşlarım gözükmüyor ya. Onun bana garezi var. Ondan dolayı dalıyor. Neyse. Kule yapalım. Tekrar kuleye gidelim. Yani kuleden şaşmıyorum. Yani kule yapmamız lazım. Kuşak videonun sonunda bir kuşak daha yapmak istiyorum. İnşallah yaparım. Bakalım. Bakın burada ne var? 9 kuyruk. Eldivenimizi takalım. Belki bir şey atar lan. Canını ben götürüyorum zaten de. Bunu siliyor sadece. Bakalım bir şey atacak mı? <laughs> 9 kuyruk sende. Açalım hadi bakalım. XP yüzüyor. Wow, 300k. Neyse hadi kuleye gidelim ya. Yeter burası. Abi Azrail attı. Şaka gibi. Hemen o ızgara çopra. Atın üstünde vurursa çok sektireceğiz ama yapacak bir şey yok. Neyse vuralım hadi. Savunmayı açma ya. Bakalım Azrail'den ne atacak. Ya nereye götürüyorsun güzel kardeşim?
23-24K atıyoruz. Ama bütün balıklara basmadık. Değmez yani basmaya da. Tamam ya abi, sıkıştırın şunu ya. Globalda bir ilk. Bana mı geliyor? Aynen. Lan bana geliyor sanki ya. Bunu kesemeyiz ki böyle. Bunu böyle imkansız kesemeyiz. Ha böyle sıkışsa ve Azrail kime gidiyorsa o kişi kaçmasa keseriz böyle. Şöyle vuralım. Yok abi ya. Attan inseler belki hani. Hah, sıkıştı. Bakalım gene kaçacaklar mı? Bak şimdi kaçacaklar. <laughs> Dayanıklılık metni attı ya. Bakalım bana ne atacak. Çünkü eldivenim takılı. Ama burada düşük levellerde daldığı için eminim ki hiçbir şey atmayacak. Yani o kadar eminim. Çölde katakomp yaptık. Bana ne? Gençler bana ne attı? Pet Azrail'in sandığını ve çeviklik iksirini bana attı. Yeah. Buradan da bir şeyler çekildi. Lucifer sandığı çekildi. Azrail sandığını ve çeviklilik iksirini bana attı. <laughs> Ya olması gereken yani bana atacaktı. Başka kime atacaktı? Vedalar henüzlerin geldi sevene. Buradan şu güzeller güzeli kardeşimize selam olsun. Öpüyorum. Kardeşim 2 dakika sevişeceğiz ya. Neyse kuleyi yapmayalım. O zaman kuşak sistemini yeni evime, yeni şanslarımla denemek istiyorum yani. O gün çekmek istiyorum. İnşallah umduğum gibi olur. Belki birazdan da yapabilirim. Hiç belli olmaz ama kuşak sistemini kesin orasını videoya alırım diye düşünüyorum. İnşallah alırım. Unutmam. Hadi şunu da basalım. Çeviklilik kaç tane kaldı? 21 tane kaldı. Savunmamız 30 küsür veyahut da 40 küsür falan olacak.
Şu an videodasınız. 800 aşı değil. 800 değil. O sıra 1200 kastım. 1000 tanesini açtık. Normalde 800 açtık. Selamlar, Instagram söyledi arkadaş ya. Selamünaleyküm aleyküm. Reklam yasak. Reklam yasak. Dur. Reklam yasak. Sansürlerim. <laughs> Sansürlerim. Hepinizi çok seviyorum ya. Şunu keseyim diyecektim de <laughs> kestiler. Reklam yapan mı? Oh kardeşim. <laughs> Adama sansürleyeceğiz dedik ama küfür demedim. <laughs> Yarrağını yerim diyor ya. Küfür serbest. No küfür diyelim de ayıp olmasın. Videodasın yavrum. Çıkamıyorum ya. Öfkeyi açarak çıkabilecek miyim? Şöyle geçelim. Selam çak bizlere. Bugün pet seçerken bir şeyler yapmış ama. Buradan Lucky'ye, Narinia, Vidacase, Suriyeli 31'e, şu 75 şamana, şuna, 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 buna, buna. Buradaki herkese selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Razador vardı. Ben maymun seçtim. <laughs> Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Kendim çölde Azrail kestim ve sandığını bana attı. Niye eldiven çıkarmamışım? Hayranlarımı kesemezsiniz. Sen ölmeyi hak ettin. Nereye gitti? Adamdan nasıl zehri düştü anlatsana az. Anlatayım mı? <laughs> Sinsice takip ettim. 200 metre sonra beni fark etti. Hamleyle 6K çaktım. Sersemledi. 2 düz vurdum. 5K 5K. Sonra bir baktım. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim.
<laughs> Hepinizi çok seviyorum. Taşralı pes etmez yazar mısınız? X-Angel candır. Gerisi yalandır. Heyecandır, candır. Şu gazeli kesin mi gençler? Sen kim köpek lan benim hayranlarıma sataşıyorsun? Taşralı pes etmez. <laughs> Bak ya. Ama iyi kapatıyorum adama ha. Bak şimdi kaçacak. Aa, yazamadım. Adam düz 2.5K yiyor ya. Ama ata biniyor ya. O da delici tabii ki de arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Çıkarıyoruz 15 deliciyi. Kaçıyor arkadaşımız. Neyse neyse dur keseceğiz. Dur keseceğiz. İyi delici vurdum. Yiyeceğimizi ve kasmaya başladı abi. Hepinizi seviyorum. 9 kuyruğu sandığı. Bakalım ne çıkacak. Hepinizi seviyoruz. Oo, artı 5 çıktı. Artı 5 çıktı. Para eder. <laughs> Artı 5 para eder. Aynen. Küçülen kafaları çekiyorlar. Ne eder? 700K en az. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Aa, biz de ata binelim kaçalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. 700K en az. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapattım ama kuşak yapmadan kapatmak istemedim. Kuşak, omuz kuşakları falan filan. Şu, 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 şu. Hepsini verelim. Kaç emiş geldi tahmin et kanka. Tahmin etsene lan.
Kaç? Bakayım.
Tahmin et diyorum, kaç diyor ya.
18.
22 geldi.
18, 18.
Şey 20, kaç gelmiş? 21 gelmiş.
Çok iyi.
Hop, gelişti lan. Üst kademe oldu. 44 emiş geldi. Şimdi bunları da birleştireceğim de korkuyorum. Soylu olacak. Asil oluyormuş hakimde. Haydi bismillah. Gelişti lan.
44, 44'ü üste koysaydın. Kaç oldu?
Aynen 44 üste koydum.
Oo, 63.
Kanka kişiye özel deniyorum.
İyi geldi.
Kişiye özel. Giderse bayağı bir koyacak bana.
Hadi, hadi bismillah. Bu beşinci olacak herhalde.
Kanka inşallah emişi de güzel gelir. Hop, başarısız oldu ya. Çok koydu abi ya.
Lanet olsun.
Arkadaşlar 500M. Hakim kuşağı asil. Yok 463M ya, 500M işte ya. Üf.
Bu kaçıncı oldu ya?
Lanet olsun ya. Neyse videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.